Tamam, biliyorum, haklısınız. Geciktim biraz. 8 Ekim'de satışa da çıktı bildiğim kadarıyla. HI-LEVEL 50 UHL 670 ile ilgili çok fazla sorunuz var biliyorum. Sevgili Ahmet Can, yanlış okumuyorsam, sevgili Osman, tavsiye forumunda bu konu başlığı altında yazan diğer bütün arkadaşlar için hemen fikir vermesi adına görüşlerimi paylaşacağım bu videoda size. Normal şartlarda size kaç tane portu var, kaç HDMI girişi var, hangi teknik özellikleri, sesi, box'ı, box'u her şeyi anlatıyorum. Fakat burada bir farklılık yapalım. Hızlıca üstünden geçelim ve en çok da şu sorular geliyor. PlayStation çalıştırır mı? Bu televizyon alınır mı? Paneli iyi mi? Sesi güzel mi? Bu paralara değer mi? Şeklinde sorular var. O zaman hemen kaba bir bilgi olarak, bir genel bilgi olarak girelim. Biliyorsunuz 49 UHL 650 olarak ben bu nesil aileden bir ürün zaten almıştım. Evimde de kullandım biliyorsunuz. 50 UHL 650 olarak da satıldı. Daha sonra bu 670 serisini verdiler. Şimdi 49 UHL 650 ile kıyaslayacak olursak bu televizyonun teknik donanım anlamındaki farklılıkları 49 UHL 650'de benim satın aldığım Samsung paneldi. Daha sonradan LG ile üretmişlerdi. 50 UHL 650'de bu panel yapısı yine değişti. 50 UHL 670'te tabii ki yine değişik. Bunda anakartımız da farklı. 17 MB230 kullanılıyor bu üretimde. Bu model üretimin üzerinde iki tip panel var şimdilik. Bunlardan birisi HKC, birisi de CHOT. Ben bu sefer biraz diğerlerine nazaran farklılık yapayım. Hani zaten anladınız artık. İki tane HDMI var, bir tane USB'si var, CI portu var falan. Bunlar hani oralardan buralardan yazılar uçuyor şeklinde bir daha bir daha yapmama gerek görmedim bu model için. Fakat daha detay bir bilgi verecek olursak özellikle şu PlayStation kullanmak isteyen arkadaşlar PlayStation çalıştırır mı veya PlayStation'ımı bu televizyonda kullanabilir miyim diye soruyorlar. Yani teknik olarak soruyorsanız bu soruyu evet, yani hem teknik hem mantık olarak kullanabiliyorsunuz. Ancak bunu ne kadar üst limitlerde, ne kadar yüksek performansta kullanılabildiği kısmını tartışmak lazım. Evet, PlayStation 4 kullanıcılarından ben özellikle birkaç arkadaşım var bu konularla ilgili testlere de uygulayan. Bunlardan aldığım geri dönüşlerde evet normal çalışıyor, herhangi bir şey yok. Ancak hani belli başlı oyunlarda işte o renk değerindeki yetersizliği falan hissediyorsunuz. Onda yapabileceğiniz herhangi bir durum yok. Hani o yüzden çalışır mı diye soruyorsanız evet çalışır. Ancak sizi tatmin eder mi sorusu o sizin biraz işte kartal göz yapısında mısınız yoksa standart bir kullanıcı mısınız oraya göre değişir.
İki tip panel var demiştik. Bunlardan bir tanesi HKC'ydi. O nedir ya falan diye soranlar olabilir. Aslında Çin'in bilinen çok büyük panel üretici firmalarındandır HKC. Ben şöyle bir model vereyim. Panel tipimiz VA, yani VA panel, Vertical Alignment, dikey hizalamadan bahsediyoruz RGB sıralamasının. PT500 modeli bu ürün üzerinde kullanılmış. Bunun da özelliklerine baktığımızda 1,07 milyar renkten bahsediyoruz. 4000'e 1 kontrast oranı ve 89 dereceye kadar destekleyebilen bir açıdan bahsediyoruz. O açı ile ilgili her zaman o örneği vermek için şu fotoyu paylaşıyorum biliyorsunuz. Ne demek istediğim oradan çok daha net bir şekilde anlaşılır. İsim anlamında bu cihazlar hep 4K televizyon olarak geçse de aslında biliyorsunuz bunlar UHD dediğimiz, yani Ultra HD paneller. Yani Ultra HD panel ile 4K arasındaki farkı defaatle dile getirdik ama bir kere daha söyleyeyim. Ultra HD olanlar 3840'a 2160'tır. 4K olanlarsa 4096'ya 2160'tır. Yani bu paneller aslında 4K değil. Bunların hepsi Ultra HD panel. Onu da vurgulayalım. ÇOD için bilgi verecek olursam yine 1,07 milyar renkten bahsediyoruz. Fakat HKC'ye nazaran bunda kontrast oranımız 5000'e 1. Şimdi kontrast oranı da nereden çıktı demeyin. Aslında bu konunun kapandığını ben de biliyorum. Normal şartlarda rakamsal anlamında üreticiler işte geçmiş dönemde 300 bin, 500 bin, 1 milyona bin sonsuz kontrast falan demiş olsalar da neticede bilinen teknik, hani teknik grupların üzerinde durduğu bir kontrast oranı da söz konusu. HKC için 4000'e 1, ÇOD panel için 5000'e 1 bu oran. Aynı zamanda ÇOD panel için 60 Hz'den bahsediyoruz. 12 adet COF ile destekleniyor. Yani chip on film dediğimiz, biliyorsunuz zaten panel onarım merkezi olduğum için o videoları ve görselleri de size çok fazla paylaşıyorum. Bir panelde ne kadar COF var ise aslında benim gözümde kalitesi de ve ömrü de o oranda daha iyi anlamına geliyor. Bu 8, 8, 16 adet olabilirdi fakat bunda 6, 6. Ne demek 6, 6? Her panelde sağ tarafta bir board, sol tarafta da bir board var. O boardların üzerinde de koflar var. Yani bunda sağ taraftaki board üzerinde 6 tane kof, sol taraftaki board üzerinde de 6 tane kof var anlamına geliyor. Ki iyi bir şey. Kaldı ki Ultra HD panelde de zaten artık beklediğimiz bir şey. Standart menü, Smart menüsü oldukça tatmin edici. Donanımsal anlamda üzerinde wireless display ve Wi-Fi desteği dahili olarak var. Şu sorulara bakalım neymiş? PlayStation çalıştırır mı? Bunun cevabını vermiştik. Alınır mı? Ve bu alınır mıyla aynı anda bir de bu paraya değer mi sorusu var. Şimdi rakam olarak bakıyorum 2400 liraya 50 inç Ultra HD bir televizyon veriyorlar size. Dolar kuruna bakarsak 7.94'leri gördüğümüz bugünlerde zaten tahmin ediyorum ki bir ay sonra bu televizyonu bu fiyata bulmanız da mümkün olmayacak. Bu paraya değer mi sorusunun cevabını ben evet değer olarak verebiliyorum. Alınır mı? Alınır mı kısmı tartışılır. Bunu hep söylüyorum. Eğer bu televizyonu satın alıp yan açılardan izleme yapacaksanız, kalabalık bir aileyseniz, çok yüksek performans beklentiniz var ise alınmaz. Açık ve net söylüyorum. Uzak durun bu televizyondan. Ancak karşıdan izliyorum, iki kişilik bir aileyiz veya işte yan açılardan belli oranda renklerdeki ton sapmaları beni rahatsız etmez derseniz ki gene o fotoğrafı ekleyeyim şuraya. O zaman alabilirsiniz. Bunlarda herhangi bir problem yok. Panel iyi mi sorusunun cevabı tartışılır. Panda ile kıyaslıyorsak tabii ki iyi. Ses güzel mi? Bu ürünlerden öyle çok büyük ses beklentiniz olmasın. Daha önce de söylemiştim. Kullanıcı arkadaşlarla da elimden geldiğince görüşmeye çalışıyorum bireysel olarak. Genel anlamda sesin çok da tatmin edici olmadığı yönde geri dönüşler alıyorum. Ancak hani zaten HI-LEVEL üretimlerini kasa anlamında da çok tatmin edici bulmazsınız. Bunu daha önce de söylemiştim. Bir kere daha söyleyeyim. Bir Toshiba televizyon gibi, bir Samsung gibi böyle tok, oturaklı, böyle ben buradayım diyecek bir kasa yapısı yok. Yani her şeyi geçtim. Bu televizyon, ben kendi satın aldığım 49 UHL 650 için aynı yorum yaptım. O böyle garip garip duran şöyle ebik gübük bir ayakları var. Israrla o ayakta devam ediyorlar. Ya hiç olmaz. Biraz estetik, azıcık estetik. Tamam, anladık. Ucuz televizyon veriyorsunuz, ekonomik ürün veriyorsunuz ancak yani orada o ayakların size adet bazında maliyeti 1 lira. Yani onu 1 lira değil de 1,5 liralık bir şey yapın. Gözünüzü seveyim, azıcık daha estetik bir şey yapın. HI-LEVEL markalı ürünlerin ben de dahil olmak üzere kendine ait iyi bir kitlesi var. Bu kitleyi lütfen adam yerine koyun diyorum. Doğru düzgün bir ayak yapısı, doğru düzgün bir kasa yapısı da beklediğimizi iletiyoruz buradan. Kime iletiyoruz? Üreticiye iletiyoruz. Ben kimin adına söylüyorum bunu? HI-LEVEL'ı ve Vestel üretimlerini alan, takip eden, almayı düşünen, seven çok büyük bir kitle var ülkemizde. O kitle adına söylüyorum. Ey Vestel Efendi, duy sesimizi diyorum. Yorumlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.